Hazır ev. İçinde adam dolu. Hazır ev olmuş da bir tane araba, üç tane araba.
Kız bir de görsen üst üste, üst üste, üst üste o evler.
Yan yana.
Üst üste, dip dibe, dip dibe, dip dibe bildiğin mantar gibi ürediler.
İşte diyorum Hatice ucuz ya. Adam koyuyor. Böyle şuraya almış. Oraya koyuyor. Bir sene iki sene falan saat orada duruyor. 2 sene sonra orayı satıyor.
Kız ne ucuzu, ne kadar pahalı.
Senin oradan alıyor.
Ne ucuzu.
İkinci eller daha ucuz Hatice.
O değil o. Yeri çok pahalı.
Ha. Arsaya mı diyorsun sen?
Arsa ne kadar pahalı.
Arsayı beni kiralıyorlar.
Yok be. Satıyor, satın alıyorlar. Hep satlık yazıyor. Oralardaki satlık yazılar hep kalktı. Mantar gibi ev oldu.
<clears throat> Ali amcam bir sütçülük yapıyor ya.
Heh.
Onlar kiralıyor. Senin bahçeni kiralıyor.
O kiralama başka.
Bir sene ekiyor.
Bunlar şey yapıyor, ekmiyor.
Hobi bahçe o şeyden koyuyorlar.
Onlar ekmiyor Vildan.
Aman doğrudur.
Onların yeri yok. O bizim oradakilerin yeri yok. Oraların yeri yok.
Şimdi Arif amcam 3 tane yer tuttu misal.
Kiralarsın bak, tarla kiralıyorlar. O işi yapanlar tarla kiralıyor.
Tarla. He. Tarlayı kiralıyor.
Ama bu
Motorla şeyi götürüyor Hatice abla o evi koyuyor.
he aynen.
Ne güzel.
Tarla kiralayan ayrı.
Bu sene diyor az kiraladı.
Kezban'ın oğlu 30 dönüm ekti bu sene maşallah.
Eke.
30 dönüm yer ekti bu sene maşallah.
Abim bile öyle şey değil. Hatice abla misal nasıl diyeyim bir dönüm buradan alıyor. Bir dönüm Akbaba'nın oradan alıyor. Bir dönüm nasıl diyeyim sana hastanenin o tarafından alıyor.
E onlar da öyle Vildan. Onlar da öyle yapıyor işte.
Hep oralarda işçiler var.
Nereden bulurlarsa.
Yol kenarından sırayla alıyor.
İşte bunlar da öyle alıyorlar, alıyorlar.
Ondan sonra şey yapıyor. Kendin topla, kendin al.
Yok bunlar, bunlar çok akıllı Vildan. İşçiyi getiriyor, toplatıyor, yığıyor pazarın içine.
Pazarın içine girmez. İşçisi var. Abimin de var.
Bunun bitmek nedir bilmiyor ki şeylere.
Suriyeliler.
Çok kazanıyorlar maşallah.
Suriyeliler işte hep ne olacak? Suriyeliler ucuza geliyor. Ara şey.
Zaten Suriyeliler gitse bizim Türk işçisinin değeri bilinecek de.
Bunlar da hiç gidici yok Hatice.
Suriyeliler gitmiyor. Hiç gitmezler kız, giderler mi?
Hiç gidici değil. Hep kalıcı gibi.
Nereye gidecekler? Giden de geri geliyormuş Vildancığım.
Gelir.
Türkiye'den rahat yer mi var anam? Yiyorlar, içiyorlar, keyiflerine bakıyorlar. Ne olacak? Yiyorlar, içiyorlar, keyiflerine bakıyorlar.
İşte abi öyle öyle bayağı bir yer tutuyor. Onu da o adamlar mesela buraya tuttu, buraya kime verdi? Hatice'ye. Hatice'ye de 3 tane işçi veriyor. Hatice burayı yönetiyor. Gidiyor parasını topluyor abi. O oğlan bir o canavar gibi oğlu. O traktörle her yeri yapıyor.
5 lira 5 kabına koy derler. Maden suyu içsene be.
Şimdi biraz dedim şu şey yapayım sonra içeyim.
İç içiliyor.
Şimdi yaprağı yiyin sonra midem şişiyor ya. O zaman içeyim.
Ben çok maden suyu içiyorum ya.
İç işte kilo ver.
Yok be, maden suyuna kilo verdirecek.
Eritir midemdekileri.
Nerede diyor da. Seviyor muydun maden suyunu? Buna da alışırsan su içemiyor.
O kötü işte.
Su içemiyor. O kötü.
Ben günde 2 tane içerim. Bazen 3 de olabiliyor da. En fazla 2.
E ben de öyle var. 3, 4, 2, bazen hiç.
Bunu da nasıl biliyor musun? Sabah kahvaltı yapıyor. Öyle tam dalıyorum böyle içim yanıyor ya. Bakıyorum soğuk ne var? Baktım soda. Dik kafana.
Aynı benim gibi.
Onu içiyorum. Ondan sonra gene bir iç tutuyorum. Akşamüstü bir yine böyle bir yanıyorum. Bir tane daha deviriyorum. Oluyor 2.
Oh mis.
Bazen akşam bebeler içerken de ben canım çekiyor. Bir de o zaman içiyorum. 3 oluyor. Eğer yok böyle çok sıcak olmazsa dediğim gibi 1-2 içiyorum.
Değnek gibiydi Kamil'in yaprağı.
Ne gibiydi?
Değnek gibi dikiliyordu.
Ya söylemedi baksana değil mi fiyatı?
Evet. Ha. Söylemedi aynen. Fiyatını söylemedi.
O bizim dün aldığımız varmıştı.
Onun gözünden ne açar?
Dün biz nereden geldik? Ay yaprağı nerede görecek?
Yok kız, o bizi görmedi. Enes getirdi senin yaprağı.
Benimkini getirmiyor. Yani elimizde bir şey görmedi. O bizi hiç görmedi dün. Giderken gördü, gelirken görmedi.
Biz şeyin oradan geldik ki, parkın oradan geldik değil mi?
He. Fırının oradan geçtik.
He.
Acaba fırın oralardan mı gördü diyeceğim de göremez. <laughs> O kadar da gözü büyük değildi bence.
O kadar da her yerde gözü mü var? Şey mi bu? Dürbün mü taktı?
Ne bileyim takmış da olabilir. Adam bir değişik görmüyor musun? Sütçülere bile çeviriyormuş.
Gelmez. Sana ne la?
Bizim sütçü diyor ya ben diyor oradan gelmiyorum diyor. Ta aşağıdan geliyorum diyor.
Ne yapsın adam? Onu da sıkıştırıyor demek ki.
Zepsem olduğu zaman aşağıdan geliyorum. Ne de diyor süt kafesini kapatıyorum. Neyin var diye sorarsa sütüm var diyor.
Ben satayım diye yapıyor.
He. Sütçü misal 10 liradan veriyor, o 20 liradan veriyor, 15'ten veriyor.
Tabii canım.
Ona.
O ne asıl sebze meyve getirmeye gitmemiş.
Bayram niye getirmez bence gayet. Gerçi getireydi bu ön satardı.
Getirir satar da. Yarın da satar herkes ama.
Yarın kimse almaz. Herkes kurban peşinde oluyor açık.
Evet.
Kurban peşinde oluyor. Yarısından çoğu memleketine gitti kurban kesin diye. Anca bu ön hani satar dedim.
Herkes bir yana.
Bu ön köye gidenler alır.
Birden bu kutuda gene çok ses yapmıyorlar.
Sesler çıkmıyor. Alın ya.
Şu kutu açıktı ya. Çok ses yapıyorlar. Ama çok rahat ettiler de onun içinde. Geniş geniş geziyorlar.
He. Bunda üst üsteler. Götürecek mi bunları sen giderken?
Götüreceğim. Aman gitsinler artık Vildan'ım.
Sen kalacak mısın orada 2-3 gün?
Alacağım. Alacağım, durumlarına bakarım.
3 gün kalacaksan kendin bir şöyle göz gezdirin en azından. Baktın 3 günde kendileri dağılmaya başladılar, geri getir.
Aynen. Çünkü böyleyken götürüyorum, büyümüyor, ölüyorlar hep.
İşte.
Hastalanıyorlar, dayanamıyorlar. Çok da yok ya zaten. Oh, geliyorum Vildan'ım. Kaynana kaynana. Oh. Oh. Selamun aleyküm bacıcanlar. Gönlü güzellerim, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz canlar? Ben yine oturdum aynı yerime arkadaşlar. Vallahi yine oturdum aynı yerime. Çünkü çok yoruldum ben bugün. 2 gündür işi bitiremiyorum. Vallahi iş bitmiyor 2 gündür. Orayı topla, burayı topla, orayı gör, burayı gör. Birazcık da derinine daldın mıydı? İşin içinden çıkamıyorsun.
Ne pişirsem ne pişirsem. Dünkü yemekten de var ama hiç kimse yemez. Bir gün önceki yemeği yemiyorlar. Fırına tavuk süreceğim mangal tadında. Mangal tadında fırına şey süreceğim. Patates, tavuk süreceğim. Baharatlayacağım şeyi. Ne ona adı? Patatesimi, şeyimi baharatlayacağım. Hiç susuz fırına vereceğim canlarım. Yeşil biber alın demeyi de unutmuşum. Bizimkilere. İnanın ki hiçbir şey yemedim. Şekerim düştü. Şöyle bir patates yemeği yapayım dedim arkadaşlar. Şaşıyorum ne pişeceğimi gerçekten.
He?
Efendim? Ha, bana demiyormuş.
Ha, tamam.
Bana demiyormuş canlar.
Hı hı.
4 kişiyiz, 4 tane patates yeter. Herkese bir patates.
Ya atmasın abi, kurban olayım. Yani o atarsa atar, atmazsa boş ver gerisini.
Kumpir gibi güzel olur.
Tamam hoşça kal. Tamam görüşürüz.
Ben çok seviyorum böyle fırına sürmeyi.
Abi 4 oda kaldı. O ana benim 2000 üstünde konaklarım var. 4 oda kaldı. Malzemeler hazır şeyde borular
Elimi yıkayayım arkadaşlar. Suyun içine doğrayalım birlikte.
Yani yok yok, şey sen söyle. Konaklar 4 oda kaldı. Şeyler hazır ama borular malzemeler hazır. Fakat ben aşağıdan örnek veriyorum.
Ne yaptınız bakalım?
180 var. Önce onları sıkıyorum. Ondan sonra getiriyorum.
Neler yaptınız?
Yani orada betonla uğraşmıyorum.
Nerelere gidiyorsunuz?
Yoksa
Kurbanlarınızı nerede keseceksiniz?
Ya ben veriyorum. İstemiyorum.
Allah'ım hepinizin kurbanını şimdiden hayırlı uğurlu etsin. Allah'ım kabul etsin. Kurban olduğum Allah ağız tadıyla yedirmeyi, ondan sonra cema ettiğiniz hayırları, dağıttığınız kurban etlerinizi Rabbim şimdiden kabul etsin arkadaşlar. Biz her sene danaya giriyorduk. Danayı ne benim eşim seviyor ne de ben seviyorum dana etini. Biz alışmışız kuzuya. Biz yine kuzu keseceğiz arkadaşlar. Koyun keseceğiz biz.
Niye büyük büyük doğradınız demeyin. Ben bunun şeyini büyük büyük doğruyorum arkadaşlar.
Orada çalışıyor.
Kekiğimizi de attık.
Tamam dedim. Bir şey yok dedim.
Şöylece bir karıştıralım canlarım. Sadece yağ koymadım arkadaşlar.
Niye?
Sadece patatesime koyacağım yağ. Tavuğa yağ koymayı düşünmüyorum. Mangal tadı versin.
Ali söylemiş onu. Ya da Ahmet söylemiş. İlla o telefon geliyor.
Şöyle güzelce avcarladım. Tavuğumu, bütün tavuk arkadaşlar. Her zaman baget aldırıyordum. Bu sefer bütün tavuk yapayım dedim.
Sen
Bir bakayım, çok gibi gelirse gözüme alırım birazcığını, buzluğa koyarım. Bir şey olmaz. Şöylece.
hepsi daha iyi. Hepsi daha iyi. 58 tane var tahtamız. 58 tane. Şimdi
Şöylece düzdüm. Güzelce. İnanın ki bu çok güzel oluyor. Siz de deneyebilirsiniz. Enfes. Hatice Sultan'ın patates yemeği mangal tadındaki tavuğu hiç gerçekten çok lezzetli olur. Kim yediyse gerçekten çok beğenir canlarım. Mangal. Bir dakika. Elimi yıkayayım ben şöyle.
Bayram sonu 120 tane saat.
Şöylece bunun da tuzunu attım canlarım. Yağını koydum, tuzunu attım. Bunun lezzeti buna geçer. Ben bu patateste sevmiyorum şeyi. Baharat falan koymayı sevmiyorum arkadaşlar. Böylece bunun şeyiyle pişer, suyuyla pişer canlarım.
10 dakikayla düş aşağı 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 aşağı.
Piştiğinde görüşelim arkadaşlar.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Sizlerle sohbet etmek istiyordum ama inanın ki hiç dermanım yok. Bugün çok yorgunum arkadaşlar. Videolarımı izlemeyi unutmayalım lütfen canlar. Ablanıza hiç destek olmuyorsunuz gerçekten.
Hadi oğlum.
Çok yani üzgünüm. Videolarımı hiç izlemiyorsunuz arkadaşlar. Bu bir emek. Lütfen. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yemeğim pişsin. Yemek piştikten sonra sizlere göstereceğim canlar. Nasıl güzel bir şey olduğunu kıpkırmızı kızartacağım, geleceğim karşınıza.
Koç git ya.